Evet arkadaşlar, ben şimdi dibleğimi yapıyorum. Dibleğimi ben şu şekilde doğradım, hazırladım. Şimdi soğanlı patatesini koyacağım. Akşama annemler geliyor. Menü olarak da şehriye çorbası yapacağım. Dünden kalma yayla çorbam da var. Yemek isteyen ondan da yer. Arnavut ciğeri yapmayı düşünüyorum. Bulgur pilavı, salata, bir de diblem olacak. Uzun zaman olmuştu Arnavut ciğeri yapmayalı. Bir de bizimkiler de seviyorlar. Güzel oluyor. Soğanlarımı ince ince doğruyorum. Dibleğim için. Evet, küçük küçük doğradım. Bir tane daha istiyor. Çünkü dibleğim fazla, soğan da tat veriyor ona. Ayrı bir tat veriyor. Aa, İlkinde gözüm yanmadı ama ikincisinde şu an bayağı yanıyor. Ah. Soğanlarımı yıkadım ben. Seni duyamazlar aşkım oradan. Sesin çok uzaklardan geliyor, derinlerden. Bence buraya gelebilirsin. Buraya gelebilirsin. Tanem de içeride puding yiyor. Evet. Evet, soğanlarımı şu an koyuyorum. Güzel bir şekilde harmanlayacağım ben bunları.
Patateslerimi küçük küçük doğrayacağım. Ondan sonra pirinç.
Arkadaşlar ben Roblox oynuyorum.
Roblox'ta mı oynuyorsun sen?
Hayır, Roblox değil, Roblox.
Tamam.
Roblox. İsmi.
Aa, gözüm bayağı bir yandı.
Sakız yiyor zaman yanmasın.
Ama anneciğim ben niyetliyim o yüzden.
Anne ama sakız yiyince göz yanmıyor.
Sakız yiyince diyor göz diyor yanmıyor diyor tanem ama ben oruçlu olduğum için bir şey yiyip içemiyorum. Değil mi kızım?
Ben çocuğum için bir şeyler yiyebiliyorum.
Evet, sen yiyebiliyorsun ama ben akşama kadar şu an bir şey yiyemiyorum.
Evet.
Evet.
Ama ben yiyebilirim.
Sen yiyebilirsin anne. Sen de büyüyünce yemeyeceksin. Ah, bayağı kötü oldum ben. Patatesi doğrayayım. Ondan sonra elimi yüzümü yıkamaya gideceğim.
Anne.
Efendim anneciğim.
Kola. Kola.
Bir saniye kızım.
Kola.
Bir saniye şunu halledeyim.
Anne hadi kola. Anne hadi kola.
Evet, bunları da küçük küçük doğradım. Halledelim önce.
Anne hadi. Kola, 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 kola.
Evet.
Anne Fanta mı var kola mı? Fanta mı var kola mı? Fanta mı var?
Evet, şimdi koyuyorum. Şöyle biraz küçük geldiği için tam net karıştıramıyorum ama.
Anne.
Efendim anneciğim. Evet. Şöyle. Pirinçlerimi yıkamıştım. Ortasına pirincimi koyuyorum.
Tekrardan pancarlarım. Tabi bu inecek. Bu kadar şey kalmayacak. Şöyle. Evet, ben şimdi baharatlarını koyacağım. Sonra zeytinyağı, tereyağı. Şu şekilde baharatlarımı çıkartıyorum. Tuzumu da çıkartıyorum. Evet. Tuzumu da ilave ettikten sonra ben normalde havuç da çok seviyorum diblede ama eşim maalesef sevmiyor. Ondan dolayı havuç koymuyorum. Bir de çok az su ilave edeceğim. O da yarım çay bardağı kadar ilave edeceğim. Kısık ateşte pişireceğim. Tereyağımı da koyuyorum. İşte bu şekilde.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebile emeli ve hala eliyle sabbi.
Hoş geldin anneanne.
Selam, hoş bulduk, selam.
Misafirlerimiz geldi.
Evet, içeridekiler de geldi. Ertuğrul, Sercan, Ertuğrul.
Ayağına bak.
Burada Ertuğrul abi.
Ayağına bak.
Daha saat var var. Masayı kurmuşsun zaten.
20 dakika var değil mi? 20 dakika var değil mi?
He, masayı kurmuşsun zaten. Ben ha bunu çıkarayım.
Şimdi şunları yerleştir. İsraf yapma, şimdi mutfağın sonuna geçiyoruz. Şimdi
Sevcan patates de şey yapmış, tavuk ciğer.
şöyle. Biz bayılıyoruz bu şekilde.
Hı hı. Benim Sevilcan'a <laughs> gezen tavuğumu anlattım, horozumu da.
Ve de
<laughs> Gülmekten patlıyor. Gezen tavuk dedim, başıma neler getirdi.
biraz daha onu üzerine koyacağım.
Bunu da üzerine koyacağız. Bayağı önceden de yemekleri varmış. Dün akşam da misafirleri varmış galiba, değil mi?
Yok yok, dün akşam kaynı geliyor ya her akşam.
He he, kaynan geliyor.
Vardı.
Evet. Ha, ben misafirim olarak anladım. Kaynı buralı oldu artık. Bizim Ertuğrul'umuz bizli oldu. Kaynı onlu oldu, onlarlı.
Çocuklar için belki makarna yerler diye.
Bayağı dün akşam varmış. Bu akşam da
Ya restoran değil şey, insan oruçluyken açken hani sanki yetmeyecekmiş gibi.
her şeyi yiyesim geliyor. Her şeyi yiyesi geliyor. Yetmeyecekmiş gibi oluyor. Evet aynen.
Bunu da üzerine koyduk mu? Güzel görünüyor değil mi?
Sevcan hani zeytin koymamışsın.
Evet, salatanın üzerine şimdi hemen koyuyorum. Evet arkadaşlar, biz oturduk.
Dur mesela sadece
Kaynar mı? <laughs> Tanem başladı.
Ağzı mı yandı?
<laughs> Tanem başladı.
Şey var da şeyin Dardanel'in.
Annem de koyabilirsin.
Sevcan var ya, sen telefonun daha çok güzel gösteriyor.
Anneminki o değil ki.
Benimki tek tek olan.
Hangisi bu mu?
Küçük olan annemin.
Evet, küçük benimki.
Öğrenememiş.
Yok. Kendi de küçük içiyor aslında.
Dediğim gibi bak, 6 tane çiçek. Çünkü bak burada 6 tane var ya.
Sen hangisini?
6 tane çiçek olacak.
Çay içemiyor musun?
Hadi.
Çok kötü oldu.
Yo, yapraklarını yaparız.
Benimkini de koyayım.
Sevilcanımın ellerine sağlık. Evimizin kızı, evinizin kızı Sevilcanımızın ellerine sağlık.
Boyayacak mısın?
Ertuğrul gel.
Senin sapını bilmiyorum ki.
Benim sapım nerede?
<laughs> Sapı.
Anam benim sapım nerede?
Üzüldün mü?
Gideceksin diye çok üzülüyor değil mi? Ay prenses mi olmuş benim prensesim? Bak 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 bak. Nasıl. <laughs> Bulabildin mi?
Anam nerede?
Bulamadın mı?
Yok. Anam nereye bıraktığımı bilmiyorum.
Aa.
Ha buraya bir yere bırakmıştı. Evet, sapımız yok.
Allah her şey için çok teşekkürler.
<laughs> Afiyet olsun, helal olsun.
Yavrum, kuzum.
Yine bekliyorum.
Tanemini de banyosunu yaptı.
Allah'a ısmarladık.
Ben saçını fönlettirdi.
Tanem kaç Ertuğrul abi geçsin.
Ben fönledim saçını. Anneannem fönleyecekti benim saçımı diyor.
Tanem.
Haydi.
Şimdi eşim bırakacak.
Oo, ağzını yedi.
Gel sen banyo yaptın, geri gel. Buraya gel.
Hiç ayrılası yok sizlerden. Eş bak.
Oy. Oy.
Duygusala bağladılar. <laughs>
Dışarıda ağrıyor.
Kim oldu?
Çok duygusala bağladılar.
Dışarıda ağrıyor. Haydi gel kuzum sen de.
Yine oynarız tamam mı seninle?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz Ertuğrul abi.
Görüşürüz.
Tanem gel.
Yok yok bir şey yok.
<laughs>
Evet, kaldık mı yine biz bize?
Anne su.
Efendim. Kızım abisi su verir misin?
Gel ben vereyim. Tutsana.
Orada.
Gel böyle yaptı.
Efendim. Vurmadı, öyle yaptı kızım, gel dedi. Evet, ben de yarım kalan bulaşığımı toparlayayım.
Bir tanecik kaldı.
Bir tanecik mi kalmış? Evet.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Sizleri çok seviyorum.
<laughs> Hoşça kalın.
Sen de kapat.
Evet, abi kardeş.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Abimin ismi Baran.
Abinin ismi neydi?
Baran.
Baran. Evet, Taha Baran.
Evet.
Evet. Görüşmek üzere.